Bu mübarek bayramda kalplerinizde barış, gözlerinizde umut, etrafınızda sevgi olsun. Kurban bayramımız mübarek olsun diyorum arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte Remix Adam'ın videolarını izleyerek ikinci gülmeme challenge videosunu çekeceğiz. Şu anda gece saat 2.30 olduğundan dolayı, bayağı geç olduğundan dolayı sessiz konuşacağım. Stok video çekeceğim. Bugün bayram değil ama bu videoyu yayınladığımda bayram olacak. Bayramın ikinci günü yayınlayacağım ve bayram olacak. Bundan dolayı sesimin kısıklığından dolayı lütfen kusura bakmayın, fazla tepki veremem. Ve şu anda da blue screen falan diğer odada kaldığından hiç gitmedim. Evet, yani arka plan böyle. Bu şekilde olmasını isterseniz like butonuna basmayı unutmayın. Şimdi videoya geçmeden önce 2 saniyenizi ayırıp like butonuna basmayı unutmayın diyorum ve şimdi hemen videoya geçelim.
Ulan su yanıyor. Aa, yandım. Ulan ev yanıyor.
Bu sefer arkadaşlar gerçekten gülmemeye çalışacağım ama yine de belli olmaz. Ciddiyim.
Panier, pas vrai? Où est ton Dis-moi où est ton Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne Ah sacré Dis-moi où es-tu caché?
Baba? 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 Baba?
Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Eh, où t'es? Où t'es, papa, où t'es?
Bu çocuk efsane ya, gerçekten efsane yani. Asansörde falan kalıyor, biliyorsunuzdur olayı.
This girl is on fire. This girl is on fire.
Abi bu ne kalite ya abi, gerçekten çok güzel videoları var Remix Adam'ın ya. Remix Adam'ı da takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan, ben YouTube'dan videosunu izliyorum ama.
She's walking on fire. Gözüm kara kalmadı, oldum rengarenk.
Küçücük çocuk. <laughs>
Bazen her şey sararıp solar, biz hep rengarenk. Gözüm kara kalmadı, oldum rengarenk. Öldürürüm kendimi. Yok valla billah, bana sen lazım illa. Güzellikle ya zorla zorla zorla, blöf yok valla.
Yine çok acımıştır ha. <laughs> Oo. Abi. Abi resmen geçirmiş şok diye.
Go, go, shorty, it's your birthday. We gon'
Aklıma ne geliyorsa bir bakayım.
Bu şarkı da efsane, bunu bilmeyen yoktur. Bunun bir de kedi versiyonu var.
Guess who's back?
<laughs> Ama bu şarkı ne ya?
Sana nasıl huzur dilerim.
Oğlum gülmemek imkansız ki, gerçekten çok zor.
Haksız mıyım?
Haksız mıyım diyorsun? Haksız mıyım?
Haksız mıyım?
Haklısın koçum.
Haksızım ben.
Hıyar reis.
Teşekkür ederim. Valla birden geliyorduk. Suyu fark etmedik. Çok derin bir su varmış. Bir
Bu ne lan? Adam niye gülüyor ki şimdi ben onu anlamadım harbiden.
Alo, hello. Aşkım susma. Alo, hello. Alo, bu aşka kıyma.
Bu kadın da bir dakika.
Alo, hello.
Bu kadın da efsane yalnız ha. Bunun bir de şeyi var. Ece Seçkin'in şeyi vardı. Neydi onun adı? Onun adı neydi? Ben onu düşüneyim, siz de başka bir şey düşünün şimdi.
Alo, aşkım tövbe. Alo, hello. Alo, son kez dinle.
Sulu sulu bana bana atıyordu oh oh. Yana yana sağa sola sallıyordu ah ah. Belli ki dünden hazır coşuyordu ya ya. Alem bize akıyordu. Yanaştıkça yanaştı, aklım fikrim şaştı.
Alo. Çal keko çal.
Asi style.
Bir dakika. Nedir bu ya?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yeter bu kadar.
Beni çok seviyor musun annem he?
Yeter.
Beni seviyor musun annem he?
Yeter bu kadar.
Beni seviyor musun anneannem he?
Seviyorum.
Oo, Thug Life. Seviyorum.
Efendim bizim için bir kere olsun güler misiniz?
Gülmem abi.
Her şeye rağmen.
Gülmem abi. Ben imamım. Ben gülmem.
Ben imam değilim, gülebilirim.
Her şeye rağmen güler misiniz? Ben imamım. Ben gülemem. Ben imam değilim, gülerim. <laughs> Abi efsane.
Kaç kadeh kırıldı
Sarhoş gönlümde
bir türlü kendimi
Yok yok abi, dinleyemeyeceğim.
avutamadım,
Dinleyemeyeceğim.
kendimi unutamadım.
Dinleyemeyeceğim ha. Aa, kapat sesini.
Ki o yakışır ama ben biraz düdüklü tencerenin kilidine benzettim yani kolyesini.
Thug Life. Ya bu da ya efsane. İlk bir şeyde de vardı bu.
O
Hiç güleceğim yoktu.
Sen 3 milyar 750 milyon. Sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Ne yaptın?
Ne yaptın sen bu parayı, ne yaptın, ne yaptın?
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın?
You niggas know my pyroclastic flow.
Passion in my pants and I ain't afraid to show it, show it, show it, show it.
Bu az önce çıktı.
Ana! Ana!
Aha.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Bir daha söyle.
Seviyorum.
Bir daha.
Abi adam çıldırdı, ayı gibi oldu, seviyorum ama.
Seviyorum. Seviyorum lan, seviyorum.
Yeah. Nasıl bir kafa aga, yazmayı bilemem. Vallahi bu kafayla ben eve de gidemem. Tabi korkudan kapıdan içeri giremem. Uzaya çıkmışım aga, önümü göremem. Yalan değil bura, rüyamda soydum banka. Babam da
Sonra demiş ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Demiş ben hastayım dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan? Vallahi sana bıçağı sokarım, vallahi bağırsaklarını ortalığa dökerim senin ha.
Kuşların ıslığı bakın şöyle.
Başarılı.
But why you gotta act like nothing's wrong? Just get ready for
Şah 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 şah.
To me, I be
Dam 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 dam.
See me do me.
R R R R R R. Şah damar. Şah damar.
Yandım dedikçe buz gibi ayran, edalı cilveli lahmacun. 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 Yandım dedikçe buz gibi ayran.
Panier, pas vrai, où est ton Dis-moi où est ton Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne Un sacré Dis-moi où es-tu caché, ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts.
baba? baba? baba. baba.
Hey, où t'es, papa? Où t'es, papa, où t'es? Où t'es?
Ve arkadaşlar bugünlük videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla gülmeme challenge gelmesini, başka bir challenge gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonuna basmayı ve yorumlarda istediğiniz challenge önerileri varsa, belirtmek istediğiniz challenge önerileri varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bana destek olmak için de gelen videolarımı kaçırmamak için de abone olmayı unutmayın diyorum. Ve başka söylemek isteyeceğim bir şey var mı bilmiyorum. Var mı benim söylemek isteyeceğim bir şey? Arkadaşlar ve gerçekten çok güzel videolar stokladım. Çok güzel troll videoları stokladım ama bu troll videolarını şimdi atmayacağım. Okul açıldıktan sonra atacağım. Gerçekten ama gerçekten çok güzel troller. Onları da kaçırmamak için kanalıma abone olun, takipte kalın. Hoşçakalın, bay bay. Hadi gittim ben. Hadi gittim ben. 5 saat orada bekle arkadaşlar. O da bir gelsin öyle bir bay bay diyeyim gel. Orada izliyor. Hadi sen kapat videoyu. Şaka yaptım, ben kapatmıştım.
Ya.
Şaka şaka kapat hadi. Oğlum bitir bitir videoyu.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Dedi.